Evet, tatlı ayçiçekleri konserden sonraki gün
Ertesi gün harika hissediyoruz.
Prem'i karşıladık.
Ama evet.
Prem'i yolladık. Karnı biraz rahatsız oldu bu sabah böyle. Kalmasını istedik ama işte biletini falan yarın okulu falan derken gitti.
Okulu olduğu için.
Ama arıyoruz durmadan. Biraz karnı kötü. Neyse 6 saatlik bir yolu var. Güney <laughs> Fransa'ya gitmek için trenle gidiyor. Çok böyle çekim yapamadım çünkü sabah karnı da iyi değildi falan. Daha çok onunla ilgilenmek istedik. Şimdi böyle kendimizi atıyoruz merkeze doğru Sita'yla.
Evet.
Dün akşam konserden sonra buraya geldik. Bir şeyler yedik.
Sonra da böyle
Onları da çekmedim. Yorgunum. Böyle bir yani <laughs> böyle vegan peynirler falan, ekmek kahvaltı gibi bir şey yaptık hep beraber. Abdelina'nın kızı da buradaydı.
evet. Henya. Henya.
Henya, evet Henya.
Çok güzel bir ismi var.
İsmi Henya, çok güzel.
O kadar güzel ki çok tatlı.
Ne demek? Huzur mu demek?
Huzur, sakinlik.
Sakinlik. Evet, o kadar aslında daha çok çekmek isteyen o kadar güzel, o kadar tatlı bir kız ki yani bayıldık ona, bayıldık.
Çok olgun ve çok güzel.
Çok olgun gerçekten. 16 yaşında ama çok daha küçük gösteriyor Sita takımından. <laughs> Sonra işte hep beraber sonra böyle Prem de biraz çıkmak istiyordu.
Kutlamak için böyle
Böyle bir Irish pub, karaoke barına gittik.
barı ama böyle
İrlanda, Irish pub, İrlanda bir barına gittik.
İrlanda barı ama karaoke barı böyle.
Karaoke. <laughs> Hep beraber.
Böyle güzeldi, komikti orada. İnsanlar komikti.
Hepimiz orada, biz hepimiz orada vişne suyu içtik. Kiraz suyu.
Evet.
İnsanlar da böyle bayağı karaoke. Wow, fena da yapmıyorlar. Bayağı derslerini çalışmışlar.
İyiydi yani.
Biz cesaret edemedik. <laughs> Bildiğimiz <laughs> belki hazırlıklı.
Belki bir dahaki sefere kim bilir. Aslında Türkçe şarkılar lazım.
Evet, bilmediğimiz, yani duyduğumuz parçalar da böyle şey bilmiyoruz hani.
Şey yapacağız. Ama tam melodi.
Ama eğlenceliydi işte. <laughs> Böyle tramla bir istasyona geldik. Sonra burada böyle
Küçük pazar.
biraz daha böyle doğu bir pazarı. Yani doğu pazarı.
Evet. Doğu pazarı böyle şey daha doğulular için.
Evet. Evet. Evet.
Türk, Araplar.
Burada yaşayanlar. Ama hani şeyler, malzemeler biraz daha öyle. Kıyafetler.
Türkiye'nin pazarları gibi biraz.
Birazcık.
Böyle şey kıyafet falan.
Evet. Evet. Tatlı çiçekleri. Yine atıldık Belçika
Maceraya.
sokaklarına.
Türkiye'nin pazarı gibi. Sadece daha şehirsel biraz.
Evet. Evet, Türkiye'deki pazarlara biraz benziyor.
Evet. Yok. Beni kaybetme. Birbirimizi kaybedersek yandık.
Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. Run away from home, why don't you? 'Cause I did the same just for you. You don't know how much I love you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. I don't wanna stay with you just to have to leave.
Regarde, ça c'est beau aussi, si tu veux.
Wow. Je vais dire en Türk. Bunlar bütün böyle mesleklerin heykellerini koymuşlar.
Dommage parce que là-bas, il y a un site historique là-bas, tu vois.
Daniel! Eski arkadaşım. <laughs>
Il y a un super site historique là-bas.
Ah, mince.
Tes followers.
Ou
Ouais, je décharge pas.
la prochaine fois.
Non, mais c'est bon.
Demain? Ah non, demain on peut pas. Après demain.
Après demain.
Evet, şimdi Daniel, <laughs> je vais dire en turc, je sais pas comment dire. Daniel ve Sita ile çok eski arkadaşımız, çok seviyoruz. Onunla buluştuk bugün. Ve dünkü geldiğimiz vegan restorana geldik yine. Böyle bu sefer ne aldık Sita?
Bu sefer nachos aldık.
Nachos. Ve bir sürü bir sürü bir şeyler geldi. Merci. Ah, merci beaucoup. Merci.
Merci.
Wow.
Eh ben, on va pas mourir de faim.
Non. Leaping, on va dire, on n'a plus faim ce soir. Mange tranquillement. Ah oui, mange.
Ça va, je mange tranquillement.
Ah oui. Il n'y a pas de... Moi, j'aime bien filmer quand c'est normal. Yum yum.
C'est bon ce truc, putain.
Her şey çok güzel görünüyor. Bayağı karnımız şişecek.
C'est bien ici, hein.
Gene aynı yere geldik.
Bad luck, bad day. What should I do? Bad luck, bad day. What should I do? Bad luck, bad day. What should I do?
Video.
Yine Liping ve kızıyla buluştuk.
Ça va, Voldemort, ça fait plus
On peut descendre par là alors. Vous voulez manger quoi?
Vegan, s'il vous plaît. Pas de pâtes, pas de lait, pas de sucre.
Non mais après on peut.
Mais si tu prends un menu, j'ai l'impression que ça va être trop pour toi.
Sita?
Ah, regarde, ici, il y a des bols.
Böyle bir Azyatik restorana geldik değil mi?
Ça, tu aimes bien ça, chérie. Ça, cavalier dog, poulet frit avec du riz.
Her şey o kadar güzel ki.
Oui, parce que nous, on a tous les trois pris la même chose.
Ah,
C'est bon, fonctionne encore?
Merci. Sita,
ça dépend.
c'est pour moi, merci.
Merci. Tu sais, t'as encore de l'huile, du piquant
Merci.
Wow.
et du piquant. Bon app.
Wow.
Evet, çok güzel konuşmalar yaptık. En yakın iki arkadaşım, eski en yakın arkadaşlarımdan Daniel ve Liping ve çok güzel zaman geçirdik. Merci beaucoup. Ay kızım biraz öksürüyor. Şimdi böyle biraz arabayı da çok biraz şeyi kaçırdık. Kaldığımız apartmanı kaçırdık. Biraz geri yürüyoruz. Liping bizi bıraktı. Böyle. Ama çok çok güzel bir geceydi gerçekten. İki dünyada çok sevdiğim arkadaşımla buluşmak o kadar bana mutluluk getirdi ki böyle kalbim dolu dolu. Geldik apartmana. <laughs> Ama böyle gerçekten kendimizi çok şanslı hissediyoruz. O kadar özlemişim ki onları fark etmeden uzun zamandan beri görüşmedik. Biz böyle üçümüz eskiden çok yakındık. Ve böyle tekrar bir araya gelip eskisi gibi hiçbir şey aramızda <laughs> değişmediğini görmek gerçekten beni çok mutlu etti. Böyle şimdi yarın da böyle küçük bir yolculuğumuz var ama onları yavaş yavaş anlatacağım. Şimdi apartmana girelim, kapının önüne geldik. Evet, geldik. Ben güzel bir duş aldım ve Sita dondurma açmış, vegan. Şöyle. Bakayım şimdi tadacağım. Güzel miydi?
Hı hı. Güzel.
<laughs> Baya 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 çok yemek yiyoruz bu sıralar.
Evet. İnsan tatildeyken daha çok yemek yiyor.
Kesinlikle. Evet. Biraz dağınık görünüyorum ama gerçekten bayıldım tatlı ayçiçekleri. Karamelli, çikolatalı, vanilyalı, sanki çok güzel. Sita Magnum'u daha çok sevdi. Ben de bunu, bu böyle daha hafif ve sağlıklı geldi bana.